Merhaba sevgili arkadaşlarım. Şimdiki konumuz dik yamuk. Dik yamuk nedir? Yan kenarlardan biri tabanları dik olan yamuğa denir. Ve bu nedenle de dik yamukta soruları çözerken arkadaşlar C noktasından A B'ye yani üst tabandan alt tabana bir tane dikineceğiz. Ve burada bir tane dikdörtgen ve üçgen oluşuyor. A'yı yani üst taban uzunluğunu alt tabana taşıyacağız şuraya. Ve şurası nedir? Alt taban eksi üst tabandır. A B C D bir dik yamuk olduğu için arkadaşlar hemen C noktasından A B tabanına bir tane dikiniyoruz. Daha sonra üst tabanın uzunluğunu aynen taşıyoruz tabana. Şurası nedir bu durumda? dört santimetredir. Buraya kaç kalır? beş kalır. Gördüğünüz gibi sağ tarafta oluşan dik üçgen özel bir dik üçgen. on iki, beş, on üç üçgeni. Öyleyse yükseklik nedir burası? on ikidir. İkinci soruda birinci soruya oldukça benziyor arkadaşlar. C köşesinden A B'ye dikiniyoruz. Ve hemen A D şuraya F dersek F C eşit sekiz santimetre, A F de altı santimetredir. Şurada kaç kaldı arkadaşlar? Burası altı olduğuna göre A B D on iki olduğu için altı santimetre kalır. Sağ taraftaki F B C dik üçgeni özel bir dik üçgen. Dik kenarları altı sekiz olduğu için hipotenüs on santimetre olacaktır. Evet, üçüncü soru da çok benziyor arkadaşlar çözdüğümüz sorulara. Yine C'den ne yapıyoruz? A B'ye bir dik doğru parçası çiziyoruz. Ve hemen ne yapacağız arkadaşlar? Şu sağ taraftaki özel bir dik üçgen var. Onu kullanacağız. B kırk beş derece ise F C B açısı da yani burası da kırk beş derecedir. Hipotenüs on kök iki olduğuna göre ikizkenar dik üçgende dik kenarlar nedir? on, ondur. Hemen şurası nedir? ondur. Şurası on beş olduğu için buraya kaç kalacak? beş kalacak. beşi yukarıya taşı. Öyleyse x nedir? beş santimetredir. Evet, dördüncü soruda yine bir dik yamuk olduğu için C'de ne yapıyoruz? Bir dikiniyoruz. Sağ tarafta bir tane dik üçgen oluştu. Hemen D C'yi şuraya taşıyalım. Bu durumda A F'de üç santimetredir. A D dokuz santimetre ise bunun karşısı olan C F'de nedir? dokuz santimetredir. Şimdi bize ne soruluyor? Yamuğun çevresi soruluyor. F B bilinmiyor, B C bilinmiyor. Ama ne var? A B eşittir B C verilmiş. Öyleyse şöyle diyelim arkadaşlar. F B x olsun. F B x olunca A B x artı üç oldu. Dolayısıyla B C de x artı üç oldu. Ve şimdi şu dik üçgene odaklanalım. Dik kenarları dokuz, x ve x artı üç. Aslında burada arkadaşlar x'in kaç olduğunu özel üçgenleri kullanarak söyleyebiliriz. Nitekim burada arkadaşlar x'in yerine on iki yazarsak on iki, dokuz, on beş üçgeni karşımıza çıkıyor. Ama biz yine de bu x'i bulamadığımızı, yani bu özel üçgeni göremediğimizi düşünerek bulmaya çalışalım. Pisagor teoremini uygularsak dokuzun karesi seksen bir artı diğer dik kenarın karesi x kare eşittir x artı üçün karesine. X artı üçün karesini bulursak x'in karesi artı altı x artı dokuz. Buradan x kareler gider. altı x eşittir yetmiş iki olur. X eşittir on ikidir. Bakın arkadaşlar, az önce ne demiştim ben? Burada özel üçgeni kullanarak x'i bulabiliriz demiştik ki bulmuştuk aslında ama diyelim ki özel üçgen olmasaydı nasıl çözecektik? İşte bu şekilde Pisagor teoremini kullanarak devam edecektik. X eşittir on iki olduğuna göre artık biz istenen çevreyi bulabiliriz. Yamuğun çevresi arkadaşlar bütün kenarların toplamıdır. dokuz artı üç on iki artı x'i on iki bulmuştuk. Bu durumda B C ne oldu? on beş oldu. A B de on beş oldu. Çünkü birbirine eşit bunlar zaten. üç artı on ikiden de on beş buluruz. on beş artı on beş otuz, on iki de burada var. Çevre nedir? kırk iki santimetredir. Evet, beşinci soruya geldik. Bu sorunun önceki sorulardan bir farkı var arkadaşlar. Dik yamuk ama burada bakın A B C üçgeni normal bir üçgen değil. Öyleyse dik üçgenle ilgili herhangi bir kuralın kullanılacağını hemen düşünmemiz gerekiyor. C'den bir dikinip buraya F dersek A F ne olacak? dördün karşısında olduğu için dört santimetre olacak. C F ne olacak arkadaşlar? A D eşit olduğu için altı santimetre olacak. Ve ne demiştik? Bu dik üçgen olduğu için burada dik üçgenle ilgili herhangi bir kural kullanılabilir demiştik. Nitekim öyle. A F dört, F B bilinmiyor ve dik üçgenin yüksekliği de belli. Öyleyse H kare eşittir P çarpı K formülünden altının karesi otuz altı eşittir dört çarpı K, K eşittir dokuz. K eşittir dokuz dediğimiz neresi arkadaşlar? F B'nin uzunluğu. A F dörttü. Bu durumda X nedir? dört artı dokuzdan on üç santimetredir. Evet, altıncı sorudayız arkadaşlar. Bu soru biraz farklı bir soru. Biraz dikkat istiyor. Öyle, o yüzden biraz yavaş çözmeye çalışalım. A B C D dik yamuk. Öyleyse C açısı da diktir. A D ile B C paralel olmalı zaten. Yoksa yamuk olmaz. A E ile E B eşitmiş. İşte sorunun püf noktası şimdilik burası arkadaşlar. Burada şöyle yapacağız. E'den D C'ye, A D ve B C'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizeceğiz. Bu çizmiş olduğumuz doğru parçası E orta nokta olduğu için D C'yi de ortalayacak. Yani şuraya K dersek D K ile K C birbirine eşittir.
Hemen bunların kaç birim olduğunu yazabiliriz. Niye? D F iki, F C on olduğu için toplam on iki. Öyleyse bu parçalar altışar santimetredir. Ve burada arkadaşlar E K orta tabandır. A, B, C, D yamuğunun. Niye? E orta nokta olduğu için. Alt tabanla üst tabanın toplamının yarısını buluyorduk ki dört artı iki altı, ikiye bölersek üç. Demek ki E K uzunluğu ne olacak? üç santimetre olacak. Şimdi ilk soru olduğu için E F'ye odaklanalım. Yani şuradaki dik üçgene odaklanalım. D K toplam neydi? altı santimetreydi. D F iki olduğuna göre buraya dört santimetre kalır. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar karşımızda bir özel dik üçgen var. üç dörtten x eşittir beştir. yedinci sorudayız. Evet, yine bir dik yamuk ama bu soruda bakın şurası birbirine eşit. Yani C E açıortaymış. C'den dikineceğiz ama ondan önce yapmamız gereken bir işlem var. O da şu arkadaşlar. D C ile A B paralel olduğundan dolayı hemen şu açıyı şuraya taşıyabiliriz. Z kuralı var. Yani iç ters açılar birbirine eşit. Bunu kullandık. Ve bu durumda bakın E B ile B C'nin eşit olduğu karşımıza çıktı. Niye? E B C ikizkenar üçgendir. Hemen öyleyse E B'ye on beş santimetreyi yazalım. Şimdi arkadaşlar E C'yi görmeyelim. Yani sağ tarafa taşıdım ben o kısmı. E C'nin olmadığı bir duruma odaklanalım. Dik yamuk olduğu için yine arkadaşlar şuradan ne yapacağız? Dikineceğiz. D C dokuz ise A F de dokuzdur. Hemen on ikiyi de taşıyalım sağ tarafa. Burası da on ikidir. Sağ taraftaki üçgen özel bir dik üçgen. Hipotenüsü on beş. Dik kenarın birisi on iki olduğuna göre diğer dik kenar nedir? dokuz birimdir. Bakın burada A B'nin uzunluğunu bulmuş olduk. Toplam on sekiz. X artı on beş on sekiz olacağına göre X nedir? üçtür. Köşegenleri dik kesişen dik yamukta bir özellik var arkadaşlar yükseklikle ilgili. O da şu. Yüksekliğin karesi alt tabanla üst tabanın çarpımına eşittir. Buradan da H nedir? Karekök A çarpı C'dir. Özelliği pekiştirebileceğimiz bir soru sekizinci soru. Niye? Dik yamuk köşegenleri dik kesişmiş. Öyleyse A D yüksekliğini yani X'i bulmak için alt tabanla üst tabanın çarpımının karekökünü alacağız. Buradan da X ne olur? üç çarpı dörtten on iki olur. dokuzuncu soruda bu sefer yükseklik verilmiş. Tabanın birisi verilmiş. Diğer taban soruluyor ve dik yamuk olup köşegenleri dik. Öyleyse yüksekliğin karesi yani altının karesi eşittir dört çarpı x. otuz altı eşittir dört x'ten x eşittir dokuz olur. Böylece arkadaşlar çok ayrıntıya girmeden konunun dağılmaması için dik yamukla ilgili temel özellikleri sunmuş oldum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.